Fuat Avni denen alçak. Şimdi de burada Ankara Kuşu sayfasından yine bu şekilde benzetmelerle şahsım hedefe koyuluyor. Böyle diyenlerin çoğu bedelli askerlik yaptı diyor. Yani burada algı, yani algı oluşturmaya, Erdoğan'a vermiş olduğumuz desteği gölgelemeye çalışıyorlar. Aslında burada yapılmak istenen şey, bizim yapmak istediğimiz şey, demek ki attığımız ok yerini tuttu. Bu arkadaşlar çıldırdı. Hala Erdoğan'a kefenli liderin kefenli askeriyiz diyerek sahip çıkan teşkilatlar var. Ve hiçbir menfaat gözetmeden, hiçbir çıkar gözetmeden bunu yapanlar bunu bu şekilde söylüyor. E, bu dedirtebilmişsek ne mutlu bizlere. Demek ki yani Firavun'un okları Musa'yı gösterir. Halk T V, Cumhuriyet Gazetesi de aynı şeyleri paylaşarak yine bizleri hedef, hedefe koymaya çalışıyor. Kefen giymiş milleti için hizmet etmiyor mu Sayın Erdoğan? Kaç tane suikaste maruz kaldı? En barizi on beş Temmuz gecesi. Kefen giymemiş mi şimdi bu lider? Sayın Erdoğan kefen giymemiş mi? Milletine hizmet için kefen giymemiş mi? Osmanlı Ocakları teşkilatları da milleti için kefen giymiş lidere kefenli askeriz diyoruz. Yani burada bir menfaatimiz mi söz konusu? Biz onlar gibi değiliz. Bak, bak biz askeriz ama paralı veya ücretli veya menfa, menfi bir durum yok bizde. Onların anlayamadığı husus bu. Çıldırdıkları pozisyon bu. Çıldırın, kudurun. Kudurun, uyuz. Veteriner önündeki o sevimliler gibi kudurun, gezin ortalıkta ya. Kefenli asker, kefenli liderin kefenli askeriyiz. Lafı size niye batıyor ya? Ha? Demek ki birileri Erdoğan'a her koşulda sahip çıkıyor. Sizin kudurduğunuz nokta bu. Biz bunları iyi biliyoruz. Ama siz kudursanız da, aşı olsanız, normalleşseniz de, yani ne olursa olsun biz e, Sayın Cumhurbaşkanımıza vermiş olduğumuz destekten asla geri kalmayacağız. Ve e, kim hak ederse bizim sahip çıktığımız medeniyet Osmanlı medeniyeti. Kim bu medeniyete e, canı gönülden sahip çıkıyorsa biz de onlara sahip çıkmaya çalışıyoruz. Şimdi Eskişehir'de bir program oluyor. Hayati İnanç hocamız çok güzel bir sohbet gerçekleştirdi. E bunu Eskişehir Osmanlı Ocakları üstlenmiş yapıyor. Bir bakıyorsun protokolde kim var? AK Parti İl Başkanı var. Kim var? M H P İl Başkanı var. Kim var? Cumhur İttifakı'nın neferleri var. E neden C H P'li il başkanı gelmiyor? Yani gelse biz onu oradan kovacak mıyız? Öyle mi zannediyor? Niye gelmiyorsun sen şu programa? Neden nasiplenmiyorsun?
P K K'lıların programlarına koşarak gidiyorsunuz. İyi ya, tarih öğreneceksin. Kültürüne sahip çıkacaksın. Atatürk'ü orada gel temsil et hakkıyla yapabiliyorsan. Gel kendi siyasi partini temsil et. Salon hınca hınç dolu. Kendi e, siyasetin, hani siyasi bir e, ortamdasın. Siyasi bir makamdasın. En azından şehrin siyasi kanaat liderleri e, bölümündeki yerini al. Niye gelmiyorsun? Ama H D P'nin, P K K'nın programlarına koşarak giderler. Osmanlı onlar için bir şey ifade etmiyor. Aslında Cumhuriyet ve Atatürk de onlar için bir şey ifade etmiyor. Biz bunların e, tutum ve davranışlarından niyetlerini okuyabiliyoruz. Yoksa C H P'li kardeşlerimizle biz, C H P'ye oy veren kardeşlerimizle biz savaşmışız ya, onlar, onlarla beraber düşmanları denize dökmüşüz. C H P'ye oy veren kardeşlerimizle beraber ülkemizi müdafaa etmişiz. Birlik bütünlüğümüzü test etmişiz. Irzı can yapmışız. Kardeş demişiz, yoldaş demişiz, vatandaş demişiz, ümmet demişiz. Daha ne yapalım?